Ya biz de salak gibi şunu kovalıyoruz ya. Vallahi salağız bak. Ananı avradını. <laughs> Ulan hiç beklemiyordum. O neydi lan öyle? Ya şu paketten kurtulayım ne olursun ya. Bırak artık peşimi. Şerefsiz paket. Çıkma bir şey. Ne çıkacaksın? Ananı avradını. Oğlum ışık niye kapanıyor? Ananı. <laughs> Kısa devre yapacağız ha vallahi. Ananı. Lan yeter yeter. Çıkma artık. Puşt. Vallahi söveceğim çok fena ya. Anam anam anam. Abi sen büyüksün. Vallahi kusura bakma. Ben vurmadım ki. Kim vurduysa ona gitti ya. Ben vurmadım. Vurdum mu chat? Vurmadım. Kim vurduysa ona gidebilirsin yani. Geviş getiriyor hala ya. Bir de sıçmıştır da oraya o. Nasıl temizleyeceğiz şimdi biz bunun sıçmığını? Geyik bakılır mı evde ya? Evde geyik mi bakılır abi? Bırakalım gitsin hayvan ya. Gel seveyim seni gel. Ananı. <laughs> Sevdirmedi. Sevdirmedi ya. Haşin çıktı. Rica edeceğim hapımı verin bana. Rica ediyorum ama bak. Hani başka bir şeyim yok ha. Ricam ettim. Çok güzel. Gideyim uyuyayım. Yeni bir güne başlayayım. Değil mi? En güzeli bence. Yeni bir güne de başla. <gasps> Anam! Oh!